Bayrak nedir? Bayrak bir ülkenin onurudur ve milletinin şerefidir. Bayrak, kimi zaman yeni doğmuş bir bebek, kimi zaman son nefesini veren bir adam, kimi zamansa o ülke insanının namusudur. Bayrak, bir toprak parçasını vatan yapandır.
Sattım.
Ama sen hatıralarını sattın.
Tamam. Bizden Sarıkamış destanıyla ilgili yeni araştırmalar istiyorlar.
Нет ничего.
Yusuf! Mehmet! Bir bakın hele.
Sergey!
Здравствуй, дедушка.
Oo, çok değerli bir şey getirdin ya.
Vardım vardım, bir sıkıntı yok.
Ve seksen bin.
Ben hatıramı falan satmadım.
Дедушка.
Bu hikaye, bayrağı için ölümü göze alan çocukların hikayesidir. Sarıkamış Çocukları otuz bir Mart'ta sinemalarda.